iki bin on dokuz yılının Aralık ayında Dünya Sağlık Örgütü Çin'in Wuhan şehrinde koronavirüs ailesinden yeni bir virüsün tespit edildiğini duyurdu. Salgının adı on bir Şubat'ta Covid on dokuz olarak belirlendi. Sonrasında on bir Mart'ta Covid on dokuz pandemi olarak ilan edildi. Sözde Wuhan şehrindeki bir pazardan yayıldığı iddia edilse de bunu ne kanıtlayabildiler ne de sebebini bulabildiler. Yarasaydı çorbaydı derken herkes virüsün nasıl ortaya çıktığını sorgulamayı bıraktı ya da bıraktırıldı. İlk olarak ateş, öksürük, koku ve tat kaybı ile başlayan bu semptomlar bugün gelinen noktada ne olduğu fark etmeksizin hemen hemen her semptom Covid on dokuz olarak adlandırılmaktadır. Sosyal medyada, televizyonlarda, gazetelerde Covid on dokuzun ne kadar korkutucu olduğu sürekli olarak insanlara lanse edilse de vaka sayıları ve ölüm oranları bize bunun tam tersini söylemektedir. Bugüne kadar dünya çapında ölüm oranı yüz kişide iki kişi iken ülkemizde bu oran bin kişide dokuz kişidir. Yani yüz kişide bir kişi bile değildir. İlk başta kendilerince semptom gösteren insanlara tedavi amaçlı içeriği ve etkileri bilinmeyen çok ağır ilaçları verdiler. Bu ilaçların ilk gün sabah ve akşam sekizer adet, sonraki günlerde sabah ve akşam üçer adet olmak üzere kullanılmasını istediler. Bu kadar ağır ilaçların bu kadar çok kullanılması sizce ne kadar doğrudur? Şimdi size bunu basit bir şekilde anlatmaya çalışayım. Farz-ı misal aynı gün içinde sabah ve akşam olmak üzere sekizer tane aspirin için. Sonucunda ne olur? Muhtemelen hastanelik olursunuz. Aspirin bile bu kadar etki yaratıyorken bu ağır ilaçların insanlara dokunmadığını düşünmek, insanlara etkilemeyeceğini düşünmek ne kadar doğru? Peki şimdi ne yapıyoruz? İlaçlar yetmemiş olacak ki Çin'den faz üç çalışması yapılmamış CoronaVac aşısını getirttik. İlk etapta üç milyon doz geldi bile. Şubat ayının sonuna kadar da elli milyon doz tamamlanacak.
Çin kökenli Çin aşısı.
Çin aşısını.
Çin tarafından geliştirilen Çin aşısının.
Aşısı.
Çin aşısının.
Çin tarafından geliş Çin aşısının.
Çin aşısı için
Çin aşısı ile ilgili
Çin aşısının Türkiye
Çin aşısı
Çin'den gelen
Çin Halk Cumhuriyeti.
Çin tarafından geliştirilen.
Bizim bu dönemde Sinovac dediğimiz inaktif aşıyla e, diyaloglarımız devam ediyor. Yapılan sözleşme ile elli milyon aşı için imza atıldı.
Peki aşı güvenli mi? Daha belli bile değil. CoronaVac aşısının faz üç testleri Brezilya, Türkiye, Endonezya, Bangladeş, Filipinler, Suudi Arabistan ve Şili'de yapılmakta. Fakat üreticisi olan Çin'de aşının faz üç testine izin verilmedi. Dolayısıyla faz üç çalışması Çin'de yapılmıyor. Aşı nasıl üretiliyormuş bir dinleyelim.
CoronaVac etkisizleştirilmiş virüs yöntemini kullanıyor. Bu yöntemde virüs yüksek sıcaklıkta ya da kimyasallarla zararsız ama bağışıklığı tetikleyebilecek hale getiriliyor.
Virüs bağışıklığı tetikleyecek şekilde etkisizleştiriliyormuş. Eğer aşı sadece bu söylenenden ibaret olsaydı, Çin faz üç çalışmalarına izin vermez miydi? Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Esin Davutoğlu Şenol şöyle diyor.
Aralık ortası gibi faz üç verileri gelir ve bu faz üç verilerini hepimiz görürsek, e, bu faz üç verilerinin de güvenli olduğunu düşünürsek, e, elbette ki uygulanabilir. Ama uygulanırken dikkat edilmesi gereken aşının kapsamı alanında olan, çalışma kapsamı alanında olan on sekiz ile altmış yaşa öncelik verip diğer riskli gruplar için farklı aşı programlarına geçmektir. Ve gene uygun bir, e, veri izlem ve takip sistemi oluşturarak uygulama sürecindeki tüm veriler bağımsız denetleyiciler tarafından kayıt edilmeli ve gözden geçirilmeli.
Faz üç verilerinin gelmesi gerektiği ve bu sonuçların tatmin edici derecede güvenilir olması gerektiğinden bahsediyor. Aşıya faz üç çalışması yapması gereken kim? Çin. Peki faz üç denemeleri nerelerde yapılıyordu? Çin'in aşıyı sattığı ülkelerde. Sizce de bu işte bir terslik yok mu? Bunu şöyle düşünelim. Garantisi olmayan herhangi bir ürünü alır mıydınız? Almazdınız. Eğer satın alsaydınız bile bunun zararı en fazla maddi olurdu. Şu anda yapılmak istenen şey, ne olduğu belli olmayan bir bileşeni vücudunuza enjekte et. Burada söz konusu olan sadece kendiniz değilsiniz. Aileniz ve sevdikleriniz de bu olayın içinde olacaklar. Esin Davutoğlu Şenol şöyle devam ediyor.
Türkiye'ye gelecek olmasıyla ilgili bir kaygımız yok. Kaygı ya da tedirginliğin sebebi tek başına bu aşının gelecek olması ve aslında aşı çalışmasını on sekiz ile altmış yaş arasındaki gönüllülerde yürütmekte olmasına rağmen yürütmediği gruplara aşının uygulama planı. Mesela sağlık çalışanları ve altmış beş yaş üzeri diyor. Sağlık çalışanları arasında çok sayıda kronik hastalığı olan var ve aşının bu a, a, hastalıklarda, eşlikçi bu hastalıklarda çalışması yok. Dolayısıyla çeşitli tedirginliklerimiz var tabii ki.
Aslında aşının nasıl etki göstereceğinin bilinmediğini bir nevi itiraf etmiş gibi duruyor. Türkiye Şubat ayı sonuna kadar elli milyon doz aşıyı alacak. Bu da yirmi beş milyon kişinin aşılanması demek. Türkiye harici bazı ülkelerin halihazırda vermiş olduğu sipariş sayıları Brezilya altmış milyon, Şili yirmi milyon, Endonezya elli milyon, Filipinler elli milyon doz şeklindedir. Aşıların kısa vadedeki etkilerini bir kenara bıraksak bile uzun vadede aşıların yan etkilerinin öngörülemez olduğu aşikardır. Burada bazı ülkelerin aşı için anlaşma yaptığı firmaları görmekteyiz. Peki buradaki birçok firmanın aşı çalışmalarının Bill Gates tarafından fonlandığını biliyor muydunuz?
Bir aşı çıksın da Covid'den kurtulalım diye bekliyorsanız kusura bakmayın ama inanın safdillik yapıyorsunuz. Sadece aşıyla pandemiden korunmak falan mümkün değil. Tarihte bunun bir örneği daha yok. Tarihte Aşılamayla biten pandemi diye bir şey yok. Bütün pandemiler toplum bağışıklığıyla bitmiş. Sürü bağışıklığı değil onun adı. Toplum bağışıklığı. Bütün pandemiler toplum bağışıklığıyla bitmiş. Aşıyla bitmemiş. Üstelik şu bir gerçek, şunu görün lütfen. Tarihte hiçbir zaman bu kadar büyük bir nüfus, milyon, milyarlarca insan aynı anda aşılanmamış. Tarihte görülmemiş bir şekilde birkaç ay içinde dünya nüfusunun çoğunluğu, milyarlarca insanın güvenilir olup olmadığı test edilmemiş bir aşıyla aşılanması hedefleniyor. Burada çok ciddi bir toplum sağlığı, insan sağlığı problemi var. Önümüzdeki yıllarda büyük dehşetler yaşayabiliriz. Pandemiye rahmet okutacak kadar problemler görebiliriz ve bunun sebebi bu aşılar olabilir. Artık birilerinin bunu söylemesi gerekiyor. Birilerinin bunu